Onunla münasebeti kavi tutmak lazım. Dünyanın cazibedar güzellikleri baş döndürebilir. İnsanlar inanıyor gibi olabilirler. Fakat onların yanında bütün kalpleriyle dünyaya bağlıdırlar. Dünyayı seviyor, dünyayı her şeye tercih ediyor olabilirler hafizan Allah. Bu açıdan da yanılmış olabilirler. Yanılmamanın yolu ona karşı günde yüz rekat namaz kılsak, yüz bin defa tesbihü, takdisü, tebcilü, tekbirde bulunsak, yine de vazifemizi yerine getiremedik ve senin hakkını eda edemedik. Ey mabud-i mutlak, ey maksudu bil istihkak. Belki böyle bir mülahaza bizim kulluk adına bıraktığımız o boşluğu gayreti ilahi, rahmeti ilahi harekete geçirerek o boşluğu doldurur. E bilemeyiz, öbür tarafta çok önemli, tam, hatta etem teveccühlere mazhar oluruz. Hep onun peşinde olmalı. Dünya gelirse bizim bu mülahazalarımızın arkasından gelirse gelsin. Fakat dünyanın arkasından gitmemeli. Dünyanın arkasından şu mülahazayla onu bir vasıta, bir çekiç, bir örs, bir çapa, bir kürek, bir kazma olarak kullanmak suretiyle ona kavuşmayı, ulaşmayı, derinlemesine ve delice dünyaya tapanların, bu ahireti bilmeyenlerin deli diyeceği şekilde adeta onun delisi olma istikametinde kullanıyorsak, o kömür gibi olan dünya, toz toprak gibi olan dünya birdenbire elmasa, cevhere, yakuta, zebercede dönüşür. Gördüğünüz gibi dünyayı bütün bütün atma değil, Esma-i İlahiye bakan yanıyla, bizi ona taşıyan yanları itibariyle, asarı bergüzidesi itibariyle, ahiretin koridoru olması itibariyle, ahiretin mezrası, ekin tarlası olması itibariyle, burada ne ekerseniz orada onu biçersiniz. Bu yönleriyle o dünyayı değerlendirme bir yönüyle ahiret hesabına işte bir yönle kazma gibi, çekiç gibi, örs gibi, çapa gibi kullanma manasına gelir. Ama dünyayı dünyadan dolayı severseniz, bilerek dünyayı ahirete tercih ederseniz, Hazreti Pir'in ifadesiyle çağın hastalığı, en büyük marazı, bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih etme.
Ölmeyecek gibi yaşama, tuğlu emele saplanma, tevehhüm-i ebediyet arkasında hiç olmayacak şeyleri heceleyip durma. Onlar öyle heceleye dursunlar ve yerinde de İslamiyet desinler. Bazen namaz da kılsınlar, abdestli, abdestsiz, hiçbir şey ifade etmez. Siyasi İslam desinler, hiçbir şey ifade etmez. Bir şey ifade etmesi yapacağınız şeylerin onunla irtibata bağlıdır. Delice ona bağlanmaya bağlıdır. Onun karşısında her şey yok bilmeye bağlıdır. Füzuli ifadesiyle dünya ve mafihayı bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? El alem bunu füzulice bir şey zanneder. Füzuli'nin manasını biliyorsunuz. Füzuli de kendisine öyle demiş. Sanki söyleyeceğim sözlerin hepsi Füzuli benim. Ama lalu güher gibi bir söz söylemiş. Dünya ve mafihayı bilen arif değil. Arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Güneşe bakarken kaybolan yıldızlar gibi dünyanın cazibedar güzelliklerini görmeme. Hatta kendini bile görmeme orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir Halilullah deyince o İbrahim'di buyurur. El-Hak o Habibullah'tı ve Habibullah zimninde Halilullah'tı. Fakat o ne kadar büyükse tevazu itibariyle de o kadar mahviyet, tevazu ve hacalet içindeydi. Eğildikçe eğiliyordu, tevazu kanatlarını yerlere kadar indiriyordu. Allah da onu yükselttikçe yükseltiyordu. Miraçla serfiraz kılıyordu ve Cibril-i Emine yürü top senin, çevkan senindir bu gece diyordu. Ben bir adım daha atsam yanarım diyordu. Yol senin diyordu. Tevazu ile, mahviyetiyle, haşa o hiç değil her şeydi. O gaye ölçüsünde bir vasıtaydı, bir vesileydi. Fakat o kendine öyle bakıyordu. Kendini sıradan bir insan gibi görüyordu. Sadece misyonu üzerinde hassasiyetle duruyordu. Çünkü Allah ona sen misyonunu, vazifeni yerine getirmediğin zaman risaletini tebliğ etmemiş olursun diyordu. Vazifeden kaçma demektir bu. Askerlikten firar etme demektir. Dolayısıyla hassasiyetle onun üzerinde duruyor. Vazifem, mesuliyetim, sorumluluğum diyordu. Onu vuruyor, vurguluyordu. Vurgulamaması düşünülemezdi onun. Çünkü Allah Celle Celaluhu zatıma mirat edindim zatını, bile yazdım adım ile adını Süleyman Çelebi diyor. La ilahe illallah, bakın oraya. Lafzı celalenin noktalandığı yerde ne başlıyor? Muhammedur Resulullah.
Menkıbelerde kırk sene başını göğe kaldırmaya hicap edip zellesinden ötürü. Peygamber neye günah diyor? O bize göre belki sevaptır. Hazreti Adem'in yaptığı sevaptır. Onun için Kur'an-ı Kerim zelle diyor ona. فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانِ. kırk sene başını yukarıya kaldırma hicabı içinde hep yalvarıyor, yakarıyor menkıbelerde deniyor. Hadis kriterleri açısından sıhhatli bir rivayette değil. Fakat şanı Adem'e, Sefiyullah'a yakışan bir şey. Bu Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a da uygun düşen bir şey. Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine beni bağışla diyor. Cenab-ı Hak sen onu nereden biliyorsun diyor. Beni diyor cennetten, o esas makarden uzaklaştırdığın zaman dönüp kapının üstündeki serlevhaya baktım. Baktım ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı. Senin namı celinin bittiği yerde onun namı eşrefi başlıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik ya, o gaye ölçüsünde bir vasıtadır. Gaye ölçüsünde bir vesiledir. Bu ona delice aşık olmak, andığın zaman burnunun kemiklerinin sızlaması senin için vazifedir, onun da hakkıdır. Çünkü olmasaydı sen şu kainatı bir kaos gibi görecektin. Stresten strese girecektin. Hiç farkına varmadan günümüzde dünya sersemlerinin, sergerdanlarının, sarhoşça dünyanın arkasından koştukları gibi koşacaktın farkına varmadan. Silecektin kafandan ahireti, silecektin kafandan cenneti ve firdevsi, rüyetü ridvanı. Düşünemeyecektin bunları. Allah'ı düşünemeyecektin. Bu kapıları ardına kadar kale kapısı gibi, haşa estağfurullah, cennetin kapıları gibi, Reyyan kapısı gibi Allah'ın izniyle, emriyle açan oldu. Adeta o müfettihül ebvab olduğu sebep planında. Müfettihül ebvab Allah'tı. Sebep planında Hazreti Ruhu Seyyidül Enam müfettihül ebvab oldu. Küfürle, dalaletle kapanan bütün kapılar onun sayesinde yeniden ona doğru, ona doğru o dediğiniz zaman hep o derken üç defa tekrar etmişler Allah dostları. Yahuve, Yahuve, Yahuve demişler. Bütün Esma-i İlahi cami, İphamiyet içinde bütün Esma-i İlahi cami bir isim olması itibariyle Yahu demiş inlemişler. Yahu demiş inlemişler.
Evet, Reyyan kapısı gibi ona doğru bütün kapıları açan Allah'ın izniyle, emriyle, mesuliyet yüklemesiyle, sorumlu kılmasıyla yapan O'dur. Ona can kurban. Günümüz ve çağımız dünyayı ahirete tercih edenlerin çağı. Camidekinin derdi de o, Kabe'ye gidenin derdi de o, Arafat'ta el kaldırıp yalvaranların derdi de o. Dünyada bana şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver. Seslerine kulak verin, dinleyin, bir bakın böyle yanan yüreklerle. Ben gönülden diyorum demek değil esas. Dediğim gönüldendir demek değil esas. Gönülden demek esastır. Yüreği çatlarcasına, aşkı, heyecanı, marifeti ses çıkarıcı bir mızrap gibi kalbe inip de o kalbin iniltisini dilinle, dudağınla ifade etme havası içinde gözyaşlarını ceyhun edip cehennemi söndürecek tek iksir, gözyaşlarını ceyhun edip orada Allah'ım sen, sen, sen demek. Evladı iyalim, ikbalim, istikbalim, geleceğim, çocuklarım, torunlarım, yalılarım, yatlarım, makamım, mansıbım, payem, alkışlanmam, kabul edilmem, parmakla gösterilmem. Bu mülahazalardan bir tanesini sen o kulluğun içine, Müslümanlığın içine kattığın zaman koskocaman belki dünya hayatı çapındaki bir zülali bir yönüyle zehir haline getirmiş olursun. Kirletmiş olursun. Tesirini kaybettirmiş olursun. Ama ne acıdır ki bu çağı, dünyaya tapanların çağı. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenlerin çağı. Camiden Kabe'ye kadar, oradan Arafat'a kadar, Mina'ya kadar, Müzdelife'ye kadar, tavafa kadar bütün kulluğu kirletecek şekilde dünyaya birinci sıra bir yer verme, birinci sırada bir yer verme. Birinci tercih yapma onu. Hafizan Allah, bu çağın vebadan, taundan, cüzamdan, AIDS'ten daha tehlikeli bir hastalığı, bir virüsü kime musallat olursa onu yere serer. Bir de birkaç tane bu türden virüs musallat olmuşsa o insanın ayakta kalması düşünülemez.
Dilerim sizler bugüne kadar ölçüyü takdir etmek benim elimde değil. Takdirde bulunmak da esasen yüzlerinize karşı doğru değil. İnsanlığın iftihar tablosu ona da kardeşinin boynunu kırdın demek suretiyle bir sınır koyuyor, bir had koyuyor. Yüzüne karşı sena etme. Ama Cenab-ı Hak belli ölçüde sizin şöyle böyle kendi aranızda vifak ve ittifakınıza ekstradan tevfik ilahi olarak öyle hizmetlere sizi muvaffak kıldı ki, hem de o kadar kötü insanların kötülüklerine rağmen, mesavilerine rağmen, engellemelerine rağmen, önünüze set çekmelerine rağmen, yürüdüğünüz yolda köprüleri yıkmalarına rağmen, her köşe başında bir gulyabani gibi karşınıza çıkmalarına rağmen Cenab-ı Hak öyle önemli hizmetlere muvaffak kıldı ki, bunlar zannediyorum Hazreti Ruhu Seyyidül Enamca da takdirle karşılanıyor. Ebu Bekirce, Ömerce, Osmanca, Alice, Hasanca, Hüseyince radıyallahu anhum elfe merratin takdirle karşılanıyor bunlar. Fakat olanı yeterli bulmamak, dun himmet olmamak lazım. Onun ötesinde, daha da ötesinde, daha da ötesinde çok yüksek gaye hayallere gönlünü bağlama. Daha yüksek idealleri realize etmeye çalışma. Mülahazaların bu olursa, böyle temiz olursa, böyle yüksek hedeflere kilitlenirsen, bir şeye kilitlenmiş gibi, hani kilitlenme var ya, küre-i arzın güneşe kilitlenip etrafında bir Mevlevi gibi dönmesi mahiyetinde. Bir şeye böyle kilitlenirsen Allah'ın izni inayetiyle, o işi nereye kadar götürürsen götür, Cenab-ı Hak o işi sonlandırmış gibi sana mükafat ihsan edecektir. Hayalinde, gayeyi hayalin, mefkuren senin. Mefkure Ziya Gökalp kullanıyordu antiparantez. Üstad Hazretleri gayeyi hayal diyor. Fransızcadan Türkçemize yaygınca geçen kelime ideal kelimesi. Nüans farklarıyla bunları birbirinin yerinde biz kullanıyoruz. Nüans farkıyla kullanılan bu kelimeleri onun yerinde onun yerinde herhalde büyük günah değildir. Siz de çok kusura bakmazsınız. Böyle yüksek bir gaye-i hayale kilitlenirseniz, mesela nedir gaye-i hayaliniz? İnsanlığın iftihar tablosunun onunki sorumluluk, sorumluluğa bağlı esas. Misyonunun enginliğine bağlı, alem şumul peygamberliğine bağlı. Onun gaye-i hayali. Bizim düşüncelerimiz, mülahazalarımız, ideallerimiz, mefkurelerimiz gibi değil. Allah'ın yüklediği mesuliyete bağlı bir gaye-i hayal. Benim adım bir gün güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır.
Güney kutuptaki penguanlara kadar, kuzey kutupta gecelerin bitmediği, bazen gündüzlerin bitmediği, iklimlerin, havanın, atmosferin yaşandığı yerlere kadar benim adım ulaşacaktır. Arkasında bulunan insanlara bir yönüyle bir mesaj veriyor. Gayeyi hayaliniz bu olmalı diyor. Gayb bin gözüyle bu meseleyi görüp bir gün bu yolda bazı kimselerin hareket edeceğini, Raşid halifeler efendilerimiz gibi, belli ölçüde bazı Abbasiler gibi, belli ölçüde Ömer bin Abdülaziz türünden bazı Emeviler gibi, bazı Osmanlı sultanları gibi, namı Celili Muhammedi'yi insanların insanlık solukladığı her yere ulaştırma niyetiyle azm-ı cehd içinde bulunan insanlar olmuştur. Onu nereye kadar götürmüşlerdir? Onlar nereye kadar götürürlerse götürsünler, Allah Celle Celaluhu o gayeyi hayallerinin en son ufkuna, zirvesine, işte yeriniz burası diye işaret buyur, işarette bulunmuştur. Bu açıdan da gayeyi hayaliniz, mefkureniz bu olursa, dünyaya namı Celili Muhammed'i duyurma, her yerde ruhu revani Muhammed'in şehbal açmasını, bin seneden beri milletinizin de demi damarı haline gelmiş ve bin dört yüz seneden beri bütün İslam dünyasının adeta kılcallarında dolaşan demi damarı haline gelmiş, o işi, o yüksek mefkureyi Allah'ın izni inayetiyle realize etme gayesi arkasında koşma, ondan daha büyük bir vazife yoktur. Dünyada yüz tane imparatorluk kurmadan çok daha önemlidir. Hem zaten sizin böyle pespayağı şeylere karşı teveccühünüz olduğu olacağı kanaatinde değilim. Biz dünyayı bir yönüyle, o zat-ı üluhiyet ve esmasına bakan yön öper başımıza koruz. Ahiretin koridoru olma yönüyle öper başımıza koruz. Ahiretin mezrası olması yönüyle öper başımıza koruz. Tekvini emirlerle Allah'ın bir yönüyle kelimeleri olması açısından öper başımıza koruz. Ama dünyanın dünyaya, havai nefsimize, bedenimize, garize-i beşeriyemize, cismaniyetimize, hayvaniyetimize, tuli emelimize, tevehhüm-i ebediyetimize bakan yönüyle ed-dünya cifetun ve tavalibuha kilabun. O dünya bir cife, pislik yığınıdır. Onun arkasında koşanlar da sadece, tam müfret kelimesiyle söylemeyeceğim, hakaret olur burada size karşı. Çoğul sığasını herkes anlamadığından dolayı kilaptır buyuruyor. Hafizan Allah.